Kırmızı kart. Kırmızı kart. Penaltı. Yani inanılır gibi değil. Ben ömrü hayatımda bu kadar rezil bir tane antr- e, hakem görmedim. Bunu geçen sene de söyledim zaten bu Yasin Kol'la alakalı. Ama ne hikmetse bizim ülkemizde bu adamlar tekrar hakem olarak dönüp gelebiliyor abi. Bir tane var, o da penaltıdan Talisca'nın ya. O da isabetli sol, isabetli yani. İnanılmaz. doksan dakika Fenerbahçe kulübü tarihi boyunca hangi maçta şut atamamış ya? Göztepe'li oynuyorsun. Geçen seneki Göztepe'den sahada eser yok. Adamlar hücuma geliyor. Geriye dönüşte üç kişi ileride bırakıyor. Hele ki bir Göztepe yani camiasına selam olsun. Çok severim Göztepe'yi. Yani bir tane on numara var. Aman tanrım. Ya ona rağmen abi bir tane hakem göndermişler. Geçen sene Beşiktaş Galatasaray maçında da aynı hakemi yolladınız. Bu hakem koşu temposundan geçemiyor. Bu hakem efendime söyleyeyim sözleşmesi yok. Bu hakem kurye gibi o maçtan o maça gidiyor ya. Dedik abi bu hakemin durumu ne? Dakika bir. Amrabat'ın Yanderson'a yüzde yüz yaptı penaltı. Göztepe'nin penaltısını vermiyorsun. Bak mesela En-Nesyri'nin pozisyonuyla ilgili hakeme çok söylemler olmuş sosyal medyada. İnanılmaz şaka, inanılmaz şaka. En-Nesyri'nin yaptığı dünyanın her yerinde sarı kart. Bu tehlikeli hareket. Oyuncunun e, oyuncunun güvenliğini, sağlığını tehlikeye atmak zaten sarı kart. Tabanını kaldırmışsın. Bunun vurmasına gerek yok ki. Bunun sarı kart verilmesi için vurmasına gerek yok. Ya inanılır gibi değil yani. Nereden başlayacağım bilmiyorum. Bu kadar böyle kanatlar gelmiyor. Bu, bu sistem sıkıntı. Bu sistem sıkıntı. Buradan şut at. O kırmızı kart. Göztepe'nin bu şeyi penaltısı verilmiyor. Ondan sonra penaltı kaçınca da diyorsun. Ya penaltı kaçırdık. Ya senin gol atmaya hakkın yok. Senin gol atmaya hakkın yok ya. Ya utanmaz mısınız ya? Archie Brown ceza sahasında kafa vurmaya gidiyor. Bir tane orta açamıyorsunuz ya. Bu İrfan Kahveci ile senin arandaki sorun, stres nedir abicim? Ya sonra bana diyorsun ki ben gol atam atamazsın abi. Senin gol atmaya hakkın yok bir defa ya. İnsan reva görmez sana gol attırmayı. Şut atamamışsın. Sen nasıl gol atacaksın? Şut atamayan Fenerbahçe mi olur? Oğlum bir şey söyleyeceğim. En son Fil döneminde falan mı vardı Fenerbahçe'nin şut atamadığı bir maç? Ben sordum bulamadım, araştırdım bulamadım. İzleyiciler de yardımcı olsun bana. Ben de şaka gibi yani. Bir kere ya Fenerbahçe ile ilgili bir tane övgü dolu sözle ilgili bahsettiğimiz anda sanki Fenerbahçe gidiyor, başka kulüp geliyor.
beş puan farkla kapanmaz. Bu kafayla kapanmaz. Sen Galatasaray'dan dört puan alırsan, ben Galatasaray'dan dört puan alırım. Bir kere yenerim, bir de deplasmanda berabere kalırım. dört puan alırım, onlara da dört, e, puan kaybettirmiş olurum. beş puan kaybettirmiş olurum diyorsan bir şansın var. Bu hocayla hiçbir şansın yok. Haftaya Kocaeli'ni yenebilecek misin o da belli değil. Dolayısıyla ligin ben başlamadan, yani başlarken bu kadrolar itibariyle yüzde doksan Galatasaray diyordum. Bugün doksan beşe çıkarttım. beş puan kapanmaz. Ben ligi, ligin bit, yani bitmiş olma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Bu köprünün altından sular falan akmaz. Çok büyük bir kriz yaşamazsa Galatasaray beş puan fark ancak ve sadece senin ondan dört puan, en az dört puan. En az dört puan almanla ihtimaldir. En az dört puan almanla bir beş puanı farklılık, şimdilik beş puanlık farkı kapatabilirsin. Yani şimdi Galatasaray sen haftaya Kocaeli'ni yenebilecek misin? Sonraki hafta Gençler Birliği'ni yenebilecek misin? Emin değilim. Ama ne oldu? Sen Feyenoord'da beş attın, hemen başkan hemen şımardı. Hemen dedi ki yok yirmi iki buçuk değil, on sekize çektim.
Sen Perşembe gecesi uçağa bindirseydin Kerem'i, Cuma günü buraya getirseydin İzmir'e, bugün belki de onun golüyle kazanacaktın. Mevzu Kerem'in alınıp alınmaması değil. Senin hemen şımarıyor olman. Ciddi bir iş bu. Bir galibiyetle bahar çiçek açmaz. Tek çiçekte bahar olmaz. Tek mağlubiyetle de şey olmaz. Hemen şımarmayacaksın. Hayatı ciddiye alacaksın. Her sefer ne zaman şımarsan tokat yiyorsun. Ne zaman şımarsan tokat yiyorsun. Feyenoord'u elendik. Eledik. Tamam, seçim şeyi de iyi. Yani seçimde de durum iyi gidiyor. Zaten akılları fikirleri seçimde. Ee, tamam yirmi iki buçuk artı iki buçuk değil kardeşim. on yedi buçuk artı iki buçuk. beş milyon euro düşürdüm. Al, düşürdüm beş milyon euro. Burada kaç milyon euro düştü cebinden? Benfica'ya eğleneceksin. Benfica'ya eğleneceksin. Kaç milyon euro düşecek göreceğiz.
İşte Kerem oynarsa Benfica'da.
Nerede oynarsa. Kerem oynamaz. Ağır çekiyorlar. Kılım döndü der.
Steve.
Çekiyorlar, oynamaz. Yani sen Kerem'in transferini tamamlasaydın bence bugün maçı kazanırdın. Hayata karşı şımardığın için kaybettin. Bir kere bunu bir cebine koy. Bundan sonra da buna böyle bir şey asla yapma. İki. E, bence ligin, ligin bitme ihtimali, yani bugün itibariyle lig bitti diyorum. E, ve bugün sen hani sana şey geldi yani artık son şansta Allah sana lütfetti yani. Cenk penaltıyı aldı. Her gün her dakika her, aynı yere atan Talisca gene aynı yere vurdu. Bu sefer kaleciyi çıkardı. Aynı yere vurma kardeşim. Bu hocanın bu zihniyetiyle Fenerbahçe haftaya da kazanamaz. Bu hocanın bu zihniyetiyle haftaya da kazanamaz. Ondan sonraki haftada kazanamaz. Fenerbahçe bir karar verecek. Ya hocayı kovacak. Bunu devre arası yayında da söyledim. Ya da hakikaten dört yüz dört yüz elli milyon euroluk bir kadro alacak. Onu iki yüz elliye çekebilsin diye. Yani üç yüz, şu anda iki yüz seksen milyon euroluk bir takım. Onu yani Mourinho ile yüz, iki yüzlere çekiyorsun. iki yüz, yüz doksan iki yüzlere düşüyor Mourinho ile. yüz doksan iki yüzlük bir takımmış ha. Dönüyorsun. Sen dört yüz dörtlük bir takım yap. Bu da geri çeke çeke hiç olmazsa bir iki yüz yetmiş iki yüz seksene çeksin. <laughs> Başka çare yok yani. Başka çare yok.
Bu mu ya? Türkiye Süper Ligi bu mu? Muhteşem atmosfer.
Evet.
Zemin diğer zeminlere göre çok iyi. Değil mi?
Evet.
Geçen hafta deplasmanda Rize'yi üç sıfır yenen Göztepe, İç sahada buraya gelmeden ilk maç ertelenmiş. Feyenoord'a beş tane gol atmış, akmış Fenerbahçe. Bize sundukları futbol bu. Konuşacağımız ne? Yasin Kol, <laughs> Amrabat'ın pozisyonu penaltı mı? Değil mi?
Evet. Duran'ın
Göztepe'li oyuncu atıldı Juan. Doğru mu değil mi? Duran'ın dirseği var, kırmızı mı? Cenk'e yapılan penaltı mı değil mi?
penaltı mı?
Oosterwolde'nin ikinci sarı kartı doğru mu değil mi? Hadi gidin ya. Para mara harcamayın ya. Ya biz geçen hafta şimdi Fenerbahçe aktı.
Feyenoord.
Bayıldım ya. Konuşacak bir milyon konu var. Bir şey söyleyeyim ya. Şimdi ülkede meşhur bir program var değil mi? Hakem programı.
Trio'yu mu diyorsun?
Bin trio değil mi?
Bein trio.
Kontra Due'ye hoş geldiniz. <laughs> Kontra Due. Konuşacak ne gol var, ne net pozisyon var düzgün, ne atak şekli var, ne iyi defans var.
Vallahi.
Ne izledik?
Kör dövüşü.
seksen.
Bak, kör dövüşü. Orta sahada o alıyor veriyor. Ne bir duvar var, ne bir organize atak evet. var, ne bir set oyunu var. Ne oldu Fenerbahçe'nin hırsı? O doksan beş dakika iç sahada Feyenoord'a basan Fenerbahçe nerede? Nerede kenar kullanımı? Nerede önde top tutan indirenler? Nerede set oynayanlar? Nerede ceza sahasında şut atanlar? Bütün notlarım. Brown kesti defans. Szymański korner, Göztepe'li oyuncu kafayla vurdu. Mourinho, senden şu açıklamayı bekliyorum bugün. Bu senenin de şampiyonu belli zaten. <laughs> Belli zaten. Senin bu oyununla sen belli ettin. Fenerbahçe taraftarlar bana kızmayın. Fenerbahçe'nin bugünkü oyunu size ligde gelecek adına bir gram umut verdi mi? Bana göre şahsen <coughs> geçen seneden bak o eleştirdiğimiz Mourinho'lu Fenerbahçe'den bugün çok daha kötü bu oyun. Geçen sene bu statta iki gol attın ya. Mourinho'nun hatasıyla iki iki oldun, geri çekti diye.
Evet,
Aynen. Sen bugün penaltı En-Nesyri'nin kafası iki pozisyona girdin sadece. Ben bir şey başka bir şey hatırlamıyorum. Ayıp. Gerçekten ayıp. Gerçekten ayıp. Şimdi... Hani sen yirmi altı kupalı Mourinho bu mu ya? on kişi kalan takıma karşı. Bir kaleci, üç defans, Amrabat. Ne oldu? beş. Bir tane bekin çıkmadı altı. Rakip on kişi defansta, dört kişiyle nasıl gol atacaksın on kişiye? Nasıl atacaksın?
Yani sonra olmayınca yapı var diyorsun. Nasıl var yapı? Hadi söyle, bu maçta nasıl yapı var? Anlatın abi maçı bana. İki sarı kırmızı da doğru. Penaltı doğru. Jhon Duran'a belki direkt kırmızı verebilirsin. Ben açık konuşayım abi. Evet. Dirseği vuruyor. Verebilirsin. Anladın mı? Ama şimdi bu maç berabere kalıyor. Ne oluyor biliyor musun? Fenerbahçe'de. Sonra bir şey oluyor. Tamam mı? Puan farkı açılıyor. Bir maçta hakem hata yapıyor. Tamam mı? Ondan sonra yapı var. Şu var, bu var. Nerede var abi bu maçta? Mesela ne var abi, bana bir söyleyin abi. Daha ligin ilk maçı. Fenerbahçe ilk maçını oynamadı. Hani sen beş ikilik bir galibiyet alıyorsun. Saçma sapan hareketler yapıyorsun maçtan sonra. Mert Hakan çıkıyor orada amigoluk yapıyor. Yani sanki böyle şampiyon UEFA Kupası Şampiyonlar Ligi'ni almışın gibi. Yani tamam sevin de. Sevinmenin bir al- alaka var. Sen sonuçta playoff'a kalmış. Ama kalkıp yok işte bilmem ne şarkılar, markalar, besteler, hareketler. Yani bu psikolojiye gerek yok. Daha yeni gelen oyuncular var. Daha bu psikolojiyi bilmeyen oyuncular var. Daha Fenerbahçe'nin baskısını yaşamamış olan futbolcular var. E gidiyorsun Göztepe deplasmanına. Yine aynı hastalık. Aynı. Şimdi ben buradan soruyorum o zaman. Herkes bu işi çok biliyor ya. Şimdi Ali Koç giriyor soyunma odasına, diyor ki fabrika ayarlarına geri döndük diyor. Bu mu Fenerbahçe'nin fabrika ayarları? Ya destekleyelim diyoruz. Bir maç alıyor, alıyorsun. Kursanda bırakıyorsunuz. Otobüsle maça gitmeler, şovlar, Ali Koç bilmem ne gitme. Ne oluyor abi yani? Yani bir kere bu kadar bir, bir başkanın sürekli soyunma odasında bu etrafta dolanmanın yani bırak abi sen takımı rahat ya. beş iki kazanmış, on numara top oynamış. Bir sal abi şu takımı yani. Fabrika ayarlarını sen Fenerbahçe'nin nereden biliyorsun abi? Bilmiyorsun ki. Sen sekiz senedir fabrika ayarlarını bozmak için bütün tuşlara bastın. Al sana fabrika ayarları. Bu mu Fenerbahçe'nin fabrika ayarları? Gram top oynamıyorsun. yirmi milyon maaş veriyorsun Jhon Duran'a. yetmiş beş dakika kordonda dolaşsın diye mi? İzmir'e geziye mi geldin? Niye oynatmıyorsun abi? Ben Jhon Duran seksende doksanda bu maçı bana çevirmeyecekse ben Jhon Duran'a yirmi milyon veriyorum ya. Şimdi gireyim ben oynayayım o zaman ya. Tek ayakla.
Hani Jhon Duran, yani adamlar Osimhen'i alıp Osimhen'i çıkartıyorlar mı oyundan? Osimhen'den etinden kemiğinden faydalanmak için yapıyorlar. Yani siz hiçbir şeyde nasıl bir şey abi yani ben Mourinho'yu anlamadım artık yani. Gerçekten anlamadım yani Mourinho'yu hani desteklemeye çalışıyorum, kucak açmaya çalışıyorum, iyi tarafını görmeye çalışıyorum, kötü tarafını görmemeye çalışıyorum. Ya Jhon Duran'ı niye alıyorsun baba sen oyundan ya? Yoruldu mu bu? Daha ikinci maç ya. Ya gören şu maçı seyretse der ki herhalde otuzuncu hafta Fener oynamış kırk maç e, Avrupa ile birlikte ölmüş bitmiş Fenerbahçe zannedersin.
Ucuz atlattı bugün ya Fenerbahçe'nin. Penaltı, sarı kart, kırmızılar var ya. Sen bu maça Fenerbahçe beraberliğe dua etsin Fenerbahçe ya Ertem. Bu maça Fenerbahçe berabere bir puan aldığına dua etsin. Bakma ekstradan üç alacaktı yani Talisca atsaydı.
Evet.
Jhon Duran'ın pozisyonunda aynı şekilde kırmızı. Amrabat'ın pozisyonunda net penaltı.
Evet.
Hiç şeyini başına oynatmayacaksın.
Hepsini geçtim Sinan abi.
Hiç oynatmayacaksın kardeşim.
Çenesine vuruyor bence. Kırmızı kart.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart değil mi?
Evet.
Yani her açıdan bakıyorum.
Fenerbahçe futbolcuya bu yapılsaydı ne olurdu?
Çok isyan ederdi Fenerbahçe.
Kırmızı kart. E buyur abi.
Yani Fenerbahçe hem penaltıdan belki bir sıfır geriye düşecekti. Hem e, on kişi kalacaktı kırk ikide.
Evet.
Sonra ayıkla pirincin taşını.
Evet. Şimdi yabancı var olsaydı bugün bir penaltı olacaktı, bir de atılacaktı. Buyur.
Evet. Şimdi yavaş yavaş
Yerli var demek ki yerli varın gücü yetmiyor.
çekiniyor mu? Yerli var.
Abicim var yabancı gelmeli. Ne söylüyorum? Şu aşamada var yabancı gelmeli. Hakeme bir şey demiyorum. Türkiye'de bu sene varda yabancı olmalı. Daha çok sıkıntı çekeceğiz.
Evet.
Hocam net penaltı.
Net penaltı diyorsun.
Hiç yani yorumsuz. Sen ne diyorsun?
Penaltı hocam.
Net.
Ben ilk görür görmez bunu beraber maçı izlerken dedim hani penaltı güme.
Bir de hocam fırıncı küreği gibi koyuyor ya. Hani lap diye koyuyor.
Üstten başlıyor. Kaval kemiğinden başlıyor.
Ya lap diye koyuyor. Hani göremedim ucuna bastı.
Ayakta bitiriyor.
Filan yok, ucuna bastı yok. Neyin ucuna?
Evet.
Hani şeyi ayakkabıyı sünnet etse diyeceğim ucundan sünnet etse kesse. Öyle değil, tam şeye basıyor, ortaya basıyor.
Evet.
Ne güzel. Ne güzel. Aferin Cenk. Penaltıyı almışsın.
Almış mı diyorsun?
Almışsın. Hakem bunu gönül rahatlığıyla verdi mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? O penaltı pozisyonuyla Amrabat'ın bu penaltı pozisyonu arasında yüzde doksan fark var.
Hangisi daha penaltı?
Bu yüzde on penaltı, o yüzde doksan, yüzde yüz penaltı.
Hmm.
Bu yüzde on penaltı bu. Ben bunu vermem.
Vermem diyorsun.
Varda olsam çağırmam.
Var çağırdı seni diyelim.
Gelirim bakarım, hayır buna vermem derim.
Vermem dersin.
Vermem derim ya buna. O, o zaman Türkiye'de futbol oynanmaz.